Burası Karaköy. Vatandaşlarımızın her gün gelip buradan sahilde yürüdüğü, boğazı görmek için geçtiği bir yer Karaköy. Ancak vatandaşlarımızın bir sorunu var burada, kıyıların işgali. Ben bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dile getirmiştim. Vatandaşımız buradan yürürken arkamda gördüğünüz bir duvara karşılaşıyor. Ne var burada? Arkada bir otel var, özel işletme. Ben bu duvara Berlin Duvarı diyorum. Aslında bu tabii ki siyasi bir duvar değil, toplumsal tabakaları ikiye bölen bir duvar. Ne demek istiyorum? Vatandaşımız ekonomik sebeplerden, çektiği sıkıntılardan dolayı bayramda evine, memleketine tatile gidemedi. Vatandaşımız burada sahilden yürüyüp diğer tarafa da geçemiyor. Fakat otelin diğer tarafında içerisinde bir havuz var ve orada bir avuç zümreye ayrılmış özel bir mülk haline getirilmiş. Burası anayasal olarak bizim hakkımız. Kıyılardan istediğimiz şekilde yürüyüp diğer tarafa geçmek bir vatandaş olarak bizim hakkımız. Hem de bu yapılan kıyı kanununa da aykırı bir durum. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Bu izinleri kim verdi? Hükümet bu izinleri nasıl verdi? Buradan vatandaş nasıl oluyor da geçemiyor? Peki bu izni alan özel işletme, kardeşim hiç mi adaletiniz yok? Yani şuradan geçerken şurada bir kısım bir yol vatandaş için ayrılamaz mıydı? Bakın tekrar söylüyorum, bu bir işgaldir. Burada yapılan bir işgaldir. Kıyılar halkındır, kıyılar tüm vatandaşlarımızındır. Anayasa olarak bu bizim hakkımız. En sonunda duvarın diğer tarafına erişebildik. Tam 12 dakikada yürüdük buraya. Bir X-ray cihazı geçtik. Bir alışveriş merkezinin içinden, koridorlarından yürüdük ki İstanbul'un orta yerinde kıyıya erişebilmek için. Bakın şu an İstanbul'un tam orta yerindeyiz ve biz kesintisiz olarak kıyıya erişemiyoruz. Niçin bu? Bir avuç zümre insan daha rahat havuza girebilsin diye mi?